Merhaba arkadaşlar, ben Eren, Minecraft Hayran Harita'dan on altıncı bölüme hoş geldiniz. Yeni bir haritayla karşınızdayım. Map yapan arkadaşımız e, doğru hatırlıyorsam Furkan Berber olması lazım. E, bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Dran serisini bıraktım. E, çünkü şey bir ben baktım Dran beşte Dran altı kalmıştı işte. E, baktım ikisi de parkurluydu. Siz de parkurdan çok sıkılıyorsunuz. Ben de sıkılıyorum cidden. Yani parkur olunca bir eğlence falan yok. Yani sıkılıyorum ben de. O yüzden ben de bırakma kararı aldım. Yani Dran serisini artık çekmeyeceğim. Onun yerine başka bir seri gelebilir. Neyse başlayalım. Ne diyor? Oyunlarla imtihana özel hayran haritası map'i. Yapımcı Furkan Berber. Bu sadece map'ti. Sandık, sandıktaki oku harcama. Kurallar blok kırmayız. Game mode sıfıra geçip normalde oyna. Normal. Başlamak için basıyor. Şöyle şunları alalım. Abi ya bu kadar cenabetlik niye yapıyorsun? Niye bunu yapıyorsun? Dur. Spawn point çekeyim ben direkt ya. Hiç şey yapmayayım. Başladık. Şimdi kim öttürdü lan o konuyu? Geldim videoda bilmiyorum da. Bir dakika, game rule. Keep inventory true. True. Tamam, ben oraya spawn point çaktım. Buraya çakmadım. Spawn point buraya da çakayım da. Şimdi yoksa olmaz. Şöyle. Ah, olmadı. Tamam, en azından game rule yaptık. Yani o yüzden o bakımdan kendimi iyi hissediyorum. Tamam hadi. Tamam, bu sefer yapıyoruz. Zor mu parkur? Zor gibi. Şöyle çıkalım hadi. Hoppa. Of, oradan anladım, taktiği anladım, tamam. Tamam, taktiği anladım. Bak şöyle gideceğiniz, şöyle gideceğiniz, şöyle gideceğiniz. Zıplayacaksınız. Buradan buraya zıplayacaksınız. Hoppala paşam. İn aşağıya. Ee, kaşam. Olmadı da. Salladım zaten. Şöyle bak. Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah. Hoppa. Hoppa. Güzel gidiyoruz ha. Hızlı koşamazsam var ya bitiririm her an. Anında biterim. Abi sen onları oraya niye koydun ki? Eğer buraya game mode'su geldiysen Eren, ikinci bölüme ikinci bölümde başla The Leader Eren. Prim. Abi game mode bir şeyde kaldım. Bug'ta kaldım. O yüzden arkadaşlar almak zorundayım. Game mode'a. Buna da artık bir şey diyemezsiniz. Bu hata olmuş. Buradan gideceğim ben. Ben buradan gideceğim. Sağdan gitmek iyidir. Çıkmaz yol. Geri dön lan. Bak bana lanman deme.
Çıkmaz yoldu. Neyse gidelim hadi. Nereye gidiyoruz ki onu da anlamadım. Nereye gidiyoruz? Buradan gideceğiz. Üçüncü bölüm için düğmeye bas. Bu kadar mıydı? Annenin babaannesi. Bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır. Creeper patlamasın. Oha abi. Bir dakika, Game Mode bir. Bir dakika bir dakika. Buraya gideyim. Şimdi nereden de buradan. Abi ya. Oo. Mob griefing yapmadık. Bütün devrenin ağzına sıçtık orada. Devre mevre diye bir şey kalmadı ya. Şöyle spawn point çakayım buraya. Game mode sıfır. Bir dakika, game mode o bir oyu koymadık diye. Lan bunları öldüreceğim de bir dakika dur. Durun lan durun lan. Dur lan sen kime vuruyorsun lan? Lan bana mı vuruyorsun sen lan? Okları harca ananın. Lan öldürecek ha. Şaka maka öldürecek. Selamünaleyküm abi. Şunu alayım. Dur. Şunu at da. Şunu şöyle koy. Tamam. Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Neredesin sen? Ne diyor? Burayı kır. Nereye? Buraya mı? Bunu mu? Ha bunuymuş lan. Doğru bildim. Lan dur. Şunları giyeyim. Unuttum. Tamam. Burası da tamam. Ne diyor? Dördüncü bölüm. De ben bir yemek yiyeyim. Çünkü ölüyorum. Hasikome. Sakın ha, sakın vurmayın arkamdan. Arkamdan çıkmadı Allah'tan. Bitti. Var mıydı? Beşinci bölüm çok kolay la bunlar. Niye? Parkur. Dur şuraya spawn point çekeyim. Yoksa çok geri atacak. Oy. Öldük. Anında öldük. Şunları bir çıkarayım da. Şöyle. Hop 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 hoppala. Hoppa. Hoppa. Aa, hoppa. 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 Dur. Hoppa. Hop. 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 Allah paşam. Oradan abi sen ne yaptın ya? Ben burayı spawn points'iz nasıl geçeyim abi? Sen çok zor yapmışsın be Furkan burayı. Tamam yani ben geçerim de buraya yani. Spawn point olsa geçerim her türlü. Yok, yoksa ben mi spawn point atayım? İlla onu mu istiyorsun? Abi yani bu parkuru geçecek varsa gelsin geçsin yani. Ya ben geçerim de zorlasam yani. Biraz bayağı bir uğraşsam geçerim ben parkuru.
Bayağı bir ana kırdım lan yanlışlıkla. Lan yanlışlıkla kırdık. Game Mode sıfır dedik değil mi? Bir dakika. Şuraya şöyle. Burada mıydı o? Yok, burada değildi, buradaydı. Ulan var ya, iş çıkardık kendi başımıza. Neredeydi? Burada değildi, buradaydı. Heh, buradaydı. Evet, eminim. Game Mode sıfır. Kendi başımıza iş çıkardık ya. Hop. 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 Hoppa. Abi nasıl düştük ya? Abi ben ne yapayım? Ya kırılmayacak sanıyorum. Unutuyorum bak. Abi ya. Kaç dakika oldu video? yedi dakika olmuş daha. Kırarım ha bunları. Cidden kırarım. Şöyle güzel. Böyle güzel. Güzel. Güzel gidiyoruz. Güzel güzel güzel. Şöyle buradan buraya zıplayamadım ki. Kırmayacağım bu sefer. Zıplayabilirdim oradan oraya. Yani oradan oraya geçebilirdim. Kurnazlık yapabilirdim. Anas, hadi hoppala. Oo, anasını işimiz var. Yeter ha. Oh. Burayı ne yapacağım? Hızlandıracağım mı? Anlamadım ki. Şimdi hızlandırsam bazılarımız kızıyor. Kır lan şuraya. Kıramadım da. Anasını satayım, bu ne ya? Gel şöyle. Gel. Hoppa. Hoppa. Hop. Hoppa la paşam. Kıramadım. Ya abi yeter ama ha. Çok zor lan. Bu kadar zor yapın mı diyorsun? Parkur yapın da bu kadar zor yapmayın yani. Siz, sizin tabi yapmanız kolay parkur. Ben de yaparım. Size bir parkur yaparım var ya. Kimse geçemez o parkuru. Tabi ben hızlı koştuğum için anasını geçemedik. Of anasını. Hadi hadi hadi. Böyle buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buraya. Ve aşağı düşüyoruz. Kırarım vallahi öyle. Şuradan. Parkuru bitiremeyeceğim ben. Çakallık yapacağım bir yer yok mu ya? Şöyle şuraya atlasam.
Olmuyor ki o da. Şuraya koysam. Şuraya atlasam. Şöyle şuradan yani bunu yapacağım ben, bana ne. Yani yapmak zorundayım. Yoksa video uzayacak. Şöyle buraya koysam bu da olmadı. Yetmedi. Şöyle alayım bunu. Ver bunu bana. Ha, yanmadı, oh güzel. Bunu yapacağım ben artık yani. Kusura bakma Furkancığım ama gerçekten kusura bakma, şimdi oraya atlayamıyorum. İşte sıkıntı. İlla bir sıkıntı oluyor yani. Abi koymaz olaydım, Allah kahretsin böyle. Şöyle şuraya atlarım ben de. Tamam. Lan. Ben yanlış şeyi koydum. Şunu koydum mu? Böyle al işte. Onu da atlayamıyoruz. Yeter ama ha, cidden yeter ha. Ama yani insanın da bir sınırı var. İnsanın da bir sabrının sınırı var ha. Yeter. Sıktı ama. Yani kusura bakma ama Furkancığım sıktı. Ne yapacağım? Başla. Şöyle. Aha bitti. Oha. Oynan oldu. Oynan oldu. Güzeldi. Kesin üçüncüdür. Şöyle hadi. Kaçıncı sen geçtik bunda. Bu ne yapıyor lan burada? Sen ne yapıyorsun lan burada? Hop. Hop. Lan bir çık. Lan bir çık. Şöyle. Bir çık lan. Arkadaş bir çıkın. Ya ok atamıyorum lan sizin yüzünüzden. Bir çıkın çıkın. Sizin yüzünüzden okum gitti. Şöyle. Güzel. Hadi bunda bence artık. Hangisinde? Bunda mı? Ondaymış. altı tane okum kaldı. Eyvah. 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 Lan çık şuradan bir çık. Ama bana normalde mi oyna dedi? Peaceful'da mı oyna dedi? Çözemedim. Ya bir çıkın lan. Çıkın çıkın. Anlamıyor musunuz? Bir çıkın anasını ya. Hop. Hop. Sonuncusu. Oo, sonuncusunu da tutturdum. Helal lan bana. on yedinci teşekkürler, inşallah hile yapmamışsındır. Kusura bakma hile yaptım. Yani artık kafam yoruldu artık yani parkur parkur arkadaşlar. Bir de biraz adventure yapın, gerçekten kafam gitti artık parkura. Kafamı diktiniz yani.
Kafam artık yandı yani, devreler yandı. Ne diyor? Başka inşallah hile yapmışsındır. Yaptım yine. Diyeyim iyi günler. Bu map sadece oyunlarla imtihana özel. Map e, güzeldi gerçekten. Bir de ben başta şey deseydim. Game rule yap. Daha sonra e, mob griefing yap. Şey, creeper patladı ya, o yüzden her yer patladı orada zaten. Orada zaten hiçbir şey kalmadı. Bundan sonra o parkuru da bayağı zor yapmışsın. Spawn point koymamışsın ya. Spawn point koyaydım ben onu her türlü yapardım o parkuru. Ee, başka da bir şey yok yani. Map güzeldi. Hmm, bu videoluk da bu kadar o zaman. Aha, burada köy var. Hula! Creeper. Merhaba. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.